Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte oda tanıtımı yapıyoruz. Burayı kapatalım. Burayı açalım. Önce bir şöyle uzaktan göstereyim. Bunu ben çöpe atacaktım ama atmadım. Buradan bir şeyi hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Ama daha bayağı bir geçecek zaman öyle. 1 milyon takipçi olalım. Öyle şey yapacağım ben. 1 milyon olalım sonra olur. Olur mu? Sonra yaparım, olur mu? 1 milyon olduktan sonra yaparız. Söz veriyorum. Tamam. Şimdi şuradan başlamak istiyorum. Burayı göstermeyeceğim. Bunu da tek burayı göstereceğim. Bir de altını başka bir yerini göstermeyeceğim. Neyse ama ben ilk öncelikle buradan başlamak istiyorum. Şöyle ilk başından şöyle buradan böyle açtık. Hem bir şey yanıyor hem de şarkı. Kapattık, açtık. Başka şarkı. Bir sürü şarkı var burada. Yani iki tane yok. Demeyin. Orada öyle kar kürelerim var. Şurada birkaç var. Tamam. Şimdi ise burada bir tane köpekçiğimiz var. Aa! Lan dur! Lan dur! Lan! Köpek. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Havlasın mı köpek? Havlasın mı? Dur lan, yürüme. Lan yürüme abla. Abla. Lan dur, lan dur, lan dur. Oğlum artık dur. Abla dur. Dur. Havlama. Heh, tamam. Heh, tamam. Şimdi bunda ise bu. Niye çalışmadı? Ha, unuttuk. Bunda ise şunu bir dakika açacağım. Şöyle şurada off. On yazıyor. Böyle. Böyle önünde bir şey gördü mü?
Bir dakika. Tövbe tövbe. Tamam. Şimdi burada bu var. Şöyle takılan şey. Bunu göstermeyeceğim. Burada böyle hiçbir şey yok. Tek böyle bir şey yürümüyor falan. Tek böyle. Burada kullandığım mikrofon var. Burada İstiklal Marşı var. Okudum. Daha sonra burada kitaplarım var. Burada testlerim var, mikrofon var. Daha sonra burada şeyler var. Burada bir tane etkinlik ödevim var. Burada kitaplarım var. Burada şeylerim var. Daha sonra burada bir şey var. Çektiğim videoları buraya yazacağım. Daha sonra burada size ne çizdiğimi gösterecek bir şey var. Bir tane defter var. Yeni şeyler ekledim. Bir tane videomda gösterdim. Bu İngilizce. Bu İngilizce defterim. Bunu en son ben ürün tanıtım videomda çektim. Evet, en son ürün tanıtım videomda. Onu da izleyin lütfen. Short videosu olarak çektim. Haberiniz olsun. Bunu böyle koyuyorum. Şöyle. Böyle koyuyorum, çekiyorum. Ya da şuna böyle koyuyorum, çekiyorum buna. Başka. Çekerken bu kulaklığı da takıyorum yani. Daha sonra burada size çektiğim videoların şeyi var arkadaşlar. Daha sonra bunu da çekiyordum. Bunların içinde böyle makyaj, toka falan var arkadaşlar yani.
Amine! Neredesin baba?
Yani bunda böyle tokalar var. Böyle ojeler falan. Bu şey dudağım kuruduğunu düşünüyorum her videodan önce tabii ki de. Sonra bu var. Daha sonra bu var. Dudak kuruma şeyi. Tamam mı?
Ama ben açtı tane verdim.
Tamam mı? Bunlar ne diye soracaksınız. Herkes bunları merak ediyor. Açayım. Heh. Oh no. Oh no. Heh, tamam. Şimdi bunlar açtık. Burada walk yazıyor. Walk'ın Türkçesini söyleyeceğiz. Yürümek. Şunları koyalım.
Okey. Yerine koy. Burada biriktirdiğim maaşlarla Robux almayı düşünüyorum. Tabii ki takipçilerime vereceğim. Ben işte kadarlara vereceğim. Yorumlara yazın. Abla ben istek attım. Adım nokta nokta yazın. Tamam, ben bilmediğim için onun için nokta nokta dedim. Bu öylesine bir tane kalemlik. Şimdi gel buraya. Burada bir tane arkadaşım bana mektup yazmıştı. Daha sonra burada bir tane şarkı yazmıştım, onun notları. Daha sonra burada bant var. Burada cetvel var gördüğünüz gibi. Şurada kinetik kum var. Bakın şurada. Şu mor. Burada benim küçüklük fotoğraflarım var arkadaşlar. Burada böyle açtıkça. Şöyle ucu olmayan bir tane kalemde göstereyim. Şurada bir dakika durun arkadaşlar. Bakın. Bu var ya şimdi. Bunu böyle yapıyoruz. Açıyoruz. Like atarsanız göstereceğim. Devamı part 2'de ama like atacaksınız. 1, 2, 3 part 2'de devamı.